Merhaba arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz. Planet Zoo'da bugün efsanevi bir hayvanat bahçesi yaptık ve son noktayı koyduk arkadaşlar. Ya bilmiyorum, bu kadar uğraşan dünyada benden başka kim vardır? Böyle bir hayvanat bahçesini günlerce kim yapar arkadaşlar? Yani sadece kuş bakışı şöyle göstereyim arkadaşlar. Yani oyun bile kasıyor. Düşünün artık. Bilgisayardaki efsanevi oyunları kasmayan bilgisayar bu oyunda burada 10.000 tane obje kullanınca artık kasmaya başladı. Arkadaşlar burada tamı tamına bilmiyorum kaç çeşit hayvan var ama oyundaki tüm hayvanları kullandım. Onun dışında yani hayvan sayımız sayı olarak söylüyorum, çeşit olarak değil, 400 kadar hayvan var. Onun dışında arkadaşlar binlerce ağaç. Sadece bakın şunlar dinlenme yerleri. Yakından göstereceğim arkadaşlar hepsini tek tek. Bakın şurası, şurası, şurası ve şurası olması lazım. 4 tane böyle dinlenme alanımız var. Şöyle biraz yakınlaşalım ve gösterelim arkadaşlar. Bakın yani bir ziyaretçinin gözünden alan bu arkadaşlar. Daha parkı açmadık bu arada, onu da söyleyeyim. Ve bütün her yerdeki oturaklar, ışıklandırma, çiçekler, ağaçlar, parkeler farklı arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Onun dışında birçok su alanımız var arkadaşlar. Tabi bazıları hayvanlar için ama şunlar insanlar için ayarladığımız süs havuzları ve şöyle küçük nehirlerimiz var. Arkadaşlar birçok taşıma için veya eğlence için ya da hayvanları gözetlemek için şeyler kullandık. Bakın burada teleferiklerimiz var. Onun dışında şurada arkadaşlar, bu arada treni biz açmamışız. Treni de bir çalıştıralım. Burada trenimiz var. Şurada onu da bir göstereyim hemen. Şöyle biraz hızlı gidelim. Teleferiğin bu arada yolu bayağı bir uzun. Bakın arkadaşlar şurada böyle bir adrenalin sağlayacak. Biraz Planet Coaster tarzı. Bakın hareket ediyor. Görüyorsunuz. Böyle bir hız treni gibi bir şeyimiz var arkadaşlar. Çocuklar için gene tekne ve gene büyükler için de arkadaşlar safari araçlarımız var. Safari araçlarını şöyle bir göstermek istiyorum. Onun da yolu muhteşem. Ona da uğraştık bayağı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın buradan hareket ediyor. Ve şu yokuştan devam ediyor arkadaşlar. Her yerde kullandığımız çeşitli bitkiler, çiçekler ve ağaçlardan da bahsedebiliriz. Bunun içine geri dönüşüm kutuları, oturaklar, çöp kutuları, hayvan kafesleri arkadaşlar. Evet, biraz hayvanları da görelim. Parkımız kuş bakışı arkadaşlar bu şekilde. Mesela şurası timsahların alanı arkadaşlar. Timsahları bekliyoruz. Daha henüz gelmemiş. Bütün hayvanları ısmarladım. Birazdan gelir arkadaşlar.
Bu arada şurayı açtık. Hayvanları yerleştireceğiz çünkü bayağı bir hayvan eklemesi yapacağımız için anca böyle büyük bir alandan sokmamız gerekiyordu arkadaşlar. Bütün her şeyi kuralınca yaptım. Kafesleri, hayvanların sayılarını, yani aklınıza gelebilecek her şeyi arkadaşlar. Birçok şeye uğraştık. Buranın hayvanları birazdan gelecek. Hayvanları ısmarladık arkadaşlar, bekliyoruz. Elektrik işlemlerini hallettik. Bakın H tuşuna bastığımızda, yani kaçırmadıysam kırmızı nokta yok arkadaşlar. Her yerin elektriğini galiba verdik diye düşünüyorum. Galiba şurada bir tane var. Oraya bakarım birazdan. Birçok kaya, taş ve dediğim gibi bitkiler kullandık arkadaşlar. Hayvanlara yuvalarını yaptık. Yani bütün hayvanların zevkine göre şeyler yaptık. Bakın burada maymunlar olacak. Maymunlara özel bir alan. Hepsi oynasın diye. Rüzgar türbinleri ve güneş enerjisi için paneller kullandık. Şunlar da su arıtıyor diye biliyorum arkadaşlar. Bütün objeler İngilizce yazdığı için çevirebildiklerimi sizlere aktarayım. Bakın teleferiğimiz mesela arkadaşlar, şöyle göstereyim. Hatta nasıl yapalım? Şöyle hareket edenlerden bir tane seçelim. Bunlar hareket etmiyor şu anda. Şöyle biraz hızlandırıyorum. Koltuk sayısı da fazla olduğu için anca dönüyor. Hareket edenlerden bir tane göstereceğim arkadaşlar birazdan. Yaklaşık 150 çalışan aldık. Tamirci, hayvan bakımı için ya da veteriner, dükkanlarda çalışanlar. Evet arkadaşlar, teleferik hareket etsin, ben de size anlatayım parkı. Bütün hayvanlar var arkadaşlar. Kafes hayvanları var. Yırtıcı hayvanlar var. Sürüngenler var. Filden tutun en küçük böceğe kadar hayvanat bahçesinde ekleme yaptık. Bakın şu an böyle maymunlar da bu şekilde görebilecek insanlar. Bakın orada da bir arıza var şu anda. Güneş panellerinin biri arızalı. Tamircilerimiz çok arkadaşlar. Yani birçok tamirci de var. Onlar da ilgilenecektir. Şöyle bir yükseklikte de gittiğini gösterelim. Bakın arkadaşlar, böyle de bir görüntüsü var. Yani gerçekten uğraştık bayağı bir. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Mesela arkadaşlar, bu arada bu hayvanlar nerede kaldı? 2 saattir bekliyoruz ya. Burayı da geyikler için, yani şöyle bakalım bir, isimlerini ben yazmıştım. Ha, pardon, burası deve içinmiş arkadaşlar. Bakın burayı deve için yaptık.
Ama deve şuraydı ya. Biz yanlış tele dokunduk. Bir daha basalım. Evet. Deve kuşu, zürafa, antilop ve domuz. Bunlar aynı yerde yaşayabilen hayvanlar olduğu için. Bakın zürafalar buradan yiyor mesela. Hepsinin oyuncaklarını, su kaplarını, yemek kaplarını ve gereken her şeyi ekledik arkadaşlar. Uğraştık ve ilk hayvanı bekliyoruz artık. Bakalım hangisi gelecek. Merakla bekliyoruz. Hala hayvanlarımız gelmedi bu arada. Su aygırını ilk almıştım. Belki su aygırı gelmiştir arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Bir hareket var mı burada? Bakın su aygırları içinde böyle bir düzenek kurduk arkadaşlar. Ha, bu arada burası su aygırı için değil galiba. Flamingolar için de bunlar. Su aygırı için biz daha böyle farklı bir alan kurmuştuk. Şurası su aygırı olabilir arkadaşlar. Evet. Bakın zaten bütün hayvanların girişlerini ona göre de eklemeler yaptık arkadaşlar. Evet, hayvanları bekliyoruz. Biraz zaman hızlandıralım. Belki böylece daha da iyi olur. Bakın burada bağış kutularımız var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ha, bu arada burada bir güneş panellerinde bir arıza çıkıp duruyor sürekli. Bu niye oluyorsa onu anlamadım. Yani şuraya bir çalışan mı gelsin artık, bir şey gelsin. Elektriği yok şu an buranın. Biz buraya yeni bir panel ekleyelim. Belki de ondan dolayı su aygırı gelemiyordur. Çünkü bakın kapıda elektrik yok arkadaşlar. Şu an böyle bir durum var. Su aygırını bekliyoruz. Tabi böyle kocaman bir hayvan bahçesini yönetmek de bayağı bir zor olacaktır. Bundan eminiz. Zaman normal alalım arkadaşlar. Su akışı falan bayağı bir değişti çünkü. Ve arıza sayımız artıyor. Çalışan sayısını arttırırsak hayvanlar daha da hızlı gelecektir. Yani 150 kişi aldım ama galiba yetmedi arkadaşlar. Evet, bazı maymunlar eklemişler. Ama ben su aygırını bekliyorum. Çünkü şurada bir tamir işlemi yaptık. Bu yandı çünkü. Bakın trenimiz gidiyor. Yani böyle bir hayvanat bahçesi yaptık. Bunu bütün hayvanlar geldiği zaman şöyle bir short video yapabiliriz. Bir şeyler yapabiliriz. Şimdi hayvanat bahçesini arkadaşlar açıyoruz artık. Hayvanlar zaten geldi, gelecek. Çok az kaldı. Açılışımızı yapacağız arkadaşlar. Artık yavaştan. Şöyle isim de koymadık ama açalım bakalım ya. Şu an buradaki insanlar çalışanlar arkadaşlar. Daha hiç gelen giden olmadı. Çok büyük bir hayvan bahçesi yaptık. Bayağı uğraştık günlerce. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bakın ziyaretçiler de geliyor.
Bu arada adam pankartla geliyor. Hayvanları özgür bırakın diyor. Arkadaşlar hayvanlar özgür bu arada yani. Bir kafesin boyunu göstereyim size mesela. Örnek veriyorum. Burası fillerin yuvası arkadaşlar. Yani şu file yaptığım şu mağara. Yani daha ne yapayım yani. Şu ağaçlara bakın arkadaşlar. Oyuncaklarına kadar yani bütün hayvanlar burada gerçekten özgür bence. Yani bir filin ormandan buraya kaçması lazım yani öyle bir alan yaptık. Bakın arkadaşlar tuvaletler, dinlenme alanları ve fast food için de birçok şey yaptık. Onları da birazdan görürüz arkadaşlar. Bakın mesela burası neymiş? Kurt olması lazım. Evet. Kurt için arkadaşlar yani şu yaptığımız alana bakın. Şu taşları ben kendim dizdim. Onun dışında böyle eklemeler yaptık. Bunlar oyunun kendi oyuncakları zaten. Kurt için bunu yaptık. Yani uğraştık bakalım arkadaşlar. Biraz şurada hayvanlarımızdan devam edelim. Bakın yılan arkadaşlar. Bunlar biraz daha böyle egzotik hayvanlar. Kertenkele. Bu neymiş? Şu an buradaki hayvanı galiba göremedim. O da göremiyor. Camları siliyormuş. Burada ne var? Bakın burada böyle böcekler var arkadaşlar. İlginç böcekler. Yani bir sürü hayvan var. Bakın burada iguana var. Şurada kurbağa var. Bu güneş enerjisi panelleri arkadaşlar. Yanıyor sürekli. Bunu çözemedim. Niye böyle bir durum var? Ona bir çözüm bulacağız. Yani bunlar normalde böyle olmaz ama galiba kaldıramadı. Bunları bir yenileyeceğiz arkadaşlar. Bakın fast food içinde bu dükkanları açtık. Birazdan bunların çalışanlarını da ekleyeceğim. Sizler şu an hayvanat bahçesinin yeni halini görüyorsunuz. Bu ziyaretçiler gibi. Ama birçok işlem yapılacak arkadaşlar. Ben de yavaştan onlara geçeyim. Sizi şu yılanlarla uğurlayayım arkadaşlar. Buradaki yılanlar yuvasına girmiş. Şunlara bakalım. Bakın arkadaşlar burada boğa yılanı var. Şöyle göstereyim. Şurası da sadece işçiler için ayırdığım bir olay. Çünkü burada işte hayvan bakımı, açık arttırma gibi ve çalışanlarımızın yerleri var arkadaşlar. Bakın buradan da işçilerimizi görebiliyoruz. Onlara böyle bir mekan yaptık. Burada eğleniyorlar. Güzel bir oturma alanı, elektrikli süpürgesine kadar her şey var arkadaşlar. Yani daha ne yapalım. Şimdi ziyaretçi gözünden parkımızı görelim ve videomuzu sonlandıralım. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.